Herkese merhaba arkadaşlar, TMS Game hoş geldiniz. Yeni gelen etkinlikler açıklandı. Burada yeni güçlendiricili olarak hemen şöyle Türkçe'ye de bir çevirelim. Hızlanma patlaması güçlendiricisi geldi. Buradaki Neymar yüz yediye kadar çıkmakta. Büyük ihtimal Lamine Yamal yüz beşte kalır diye düşünüyorum. Sağ açık kartı, sol açık kartı da Neymar. Sağ kanat kartında Kubo var. Kubo'yu belki yüz dörtte bırakabilirler. Gerçekten doksan dokuz yani. Burada Lamine Yamal büyük ihtimal yüz beş olacak ama Kubo için aynısını söyleyemem. Burada Neymar da yüz yedi seviyeye kadar çıkmaktaymış. Videosu da zaten burada paylaşmışlar. Şöyle baktığımızda yeni karnaval etkinliğimiz geldi. Bu beş yüz MyClub parasını oyuna giriş yaparak alacağız. Büyük ihtimal yeni formamız var. Bunu bir yüz MyClub'a mağazaya getirirler zaten. Yani giriş yapa yapa alacağız bunu da arkadaşlar. Büyük ihtimal çoğunu giriş yapacağız. Birkaçını da etkinliklerden alırız. İşte yüz ya da iki yüz MyClub etkinliklerden alabiliriz. Bunu zaten geçen gün paylaşılmıştı. Bunu biliyorsunuz, yeni bir forma gelecek. İki tane forma geliyor. Bir karnaval forması, bir de Bayern Münih forması. Burada farklı pozisyonlarda oynayacak Bayern Münih'li oyuncular. Bunu da pek kullanan olmaz ama yine de denemek için kullanan olabilir arkadaşlar. Ve en büyük gelişmelerden bir tanesi Bayer Leverkusen Xabi Alonso'nun menajeri eklendi şu an oyuna. Yeni bir menajer eklendi ama çift güçlendirici değil. O da tek güçlendiricili. O bir tık sıkıntı. Tek güçlendiricisi olmasa, çift güçlendirici olsa güzel olurdu. Bir tane Bayern Münih'ten oyuncu seçme hakkı verecek bize arkadaşlar. Tabii o hangi oyuncuyu verecek, hangi oyuncular için kısıtlı, normal oyuncular için mi yoksa etkinlik oyuncular için mi bakacağız ona arkadaşlar. Hemen acele etmemek lazım. Oyunumuz henüz açılmadı. Açılırsa da zaten detaylı inceleme gelecek.